Hepinize merhaba arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Merakla beklediğimiz Linea Voyage Airdrop için yeni bir etkinlik daha çıktı. Linea tokenlarından airdrop kazanabilmek için bugün Interact sitesinde başlatmış oldukları Linea Voyage DeFi etkinliğindeki görevleri yapacağız. Bu görevler hafta hafta olduğu için birinci haftanın bitmesine tam yirmi bir saat kaldı arkadaşlar. Bu yüzden elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Hiç bekletmeden haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu sitenin linkini açıklamalar ve yorumlar kısmına sizler için bırakacağım. Buraya geldikten sonra siteyi aşağıya kaydırdığımızda Wave sıfır DeFi Voyage Launch'a bastığımızda şimdi bana burada bazı bilgiler veriyor arkadaşlar. Bu bilgileri hemen sizler için okuyalım. Burada diyor ki her hafta bonusları kazanmak için ana görevleri tamamlayın. Bazı görevler A P I doğrulaması gerektiriyor olabilir. Bu yüzden sayfanızı yenileyin demişler. Linea Voyage X P'sini her hafta kazanın ve claimleyin demişler. Daha sonrasında cüzdan seçimi bölümünde Linea adresinizi akıllıca seçin demişler. Bunları okuduktan sonra hemen bunlara next diyorum arkadaşlar. Bunları okumaya gerek yok. Bizim için önemli olanlar görev kısımları. Hemen şimdi Core Task bölümüne geldim. Burada benden Twitter hesaplarını takip etmelerini istiyor. Burada follow seçeneğine bastım. Daha öncesinde benden Linea adresimi buraya eklememi istiyor. Add Linea adres diyorum. Bunu seçtikten sonra confirm dedikten sonra burayı da okuyorum ve submit dedikten sonra Interact sitesine de Linea adresimi başarılı bir şekilde kaydetmiş oldum. Evet arkadaşlar, buradaki birinci görevimiz öncelikle buraya Twitter hesabını bağlamak ve daha sonrasında bizlere belirttiği hesabı takip etmek. Follow diyerekten bunu buradan gerçekleştirebiliyoruz. Diğer bir görevimiz ise Linea'nın Discord sunucularına katılmak. Buraya join dedikten sonra öncelikle Discord'umuzu bağlıyoruz. Yetkilendir dedikten sonra da Linea'nın Discord'una başarılı bir şekilde giriş yapmış oluyoruz arkadaşlar. Discord ve Twitter'ı başarılı bir şekilde bağladıktan sonra şimdi gelelim asıl görevler arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi Wave sıfır bu aslında biraz daha tanıtım, biraz daha sosyal medya hesaplarını takip etmek için üretilmiş görevlerdi. Bizi ilgilendiren kısım Wave bir, yani birinci hafta görevleri ve bu birinci hafta görevlerinin bitmesine tam yirmi bir saat kaldı. Daha sonraki ikinci veya üçüncü hafta görevleri için yine sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Şimdi birinci hafta görevlerine geçelim. Yine Linea Voyage DeFi kısmına geldiğimizde Wave bir MetaMask kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Yine burada bazı bilgiler veriyor. Bunları next next diyerek okuduk diyebiliriz. Bunları yaptıktan sonra ana görevimiz şu arkadaşlar. Minimum yirmi dolar değerinde Ethereum kullanarak MetaMask'tan bir iç işlem gerçekleştirmemizi istiyor bizden. Buraya tıkladığımızda start diyerek next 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 diyorum. Bridge on MetaMask'a bastığımda beni yeni bir sekmeye atıyor. Burada da bridge işlemini nasıl gerçekleştiriyoruz hemen anlatıyorum arkadaşlar. Fakat unutmamanız gereken bir nokta var. From kısmından Ethereum'u seçiyoruz. To kısmından da Linea seçiyoruz. Minimum yirmi dolarlık dediği için siz burada isterseniz sıfır nokta sıfır on beş ya da sıfır nokta sıfır on iki gibi rakamlar tercih edebilirsiniz. Şu anda en iyi fiyat Hop Bridge üzerinden gerçekleştiriyormuş. Şu anki işlem ücretleri inanılmaz yüksek arkadaşlar.
Bu yüzden bunun altını çizmek istiyorum. Bu işlemleri yaparken çok yüksek işlem ücretleri ödeyebilirsiniz. Ben sadece sizlere burada gösteriyorum. Neydi? Baştan bir tekrarlayalım. From kısmından Ethereum seçiyoruz. To kısmından Linea seçtikten sonra minimum yirmi dolarlık bir işlem yapmamız gerekiyor. Bu yirmi doların üstüne işlem ücretini de ekleyerek ona göre bir bütçe ayırmamız gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi ben yirmi dört dolarlık bir Ethereum göndereceğim. Fakat benim bu işlem için ödeyeceğim toplam tutar kırk dokuz dolar arkadaşlar. Bu da işlem ücretlerinin çok yüksek olmasından dolayı kaynaklanıyor. Buradaki ana görev bridge işlemini yaptıktan sonra bir adet de bonus görevimiz var arkadaşlar. Bu da minimum beş dolar değerinde Ethereum'u Linea ağı üzerinde swaplamak. Bu swaplama işlemini de nasıl yapıyoruz? Hemen onu da gösteriyorum. MetaMask portfolyoya geldiğimizde bridge'in üstünde bulunan swap seçeneğine bastığımızda öncelikle buradan Linea ağını seçmemiz gerekiyor. Hemen ağı değiştir dedik. Bu kısımda istediğiniz token'a swap gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben U S D Tether kullanmak istiyorum. Burada da istediğim Ethereum miktarına girdikten sonra Ethereum U S D T paritesinde başarılı bir şekilde Linea ağı üzerinde swap işlemi gerçekleştirebilirim. Bu görevleri yaptıktan sonra yine buradan X P'lerinizi claimlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve birinci hafta görevleri bu kadardı. Ve bir sonraki videoda ikinci hafta görevleriyle karşınızda olacağız arkadaşlar. Lütfen bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için bildirimleri ikonunu açmayı unutmayın. Airdrop mühendisini takipte kalın.